Tatlı yerken dişlerim neden ağrıyor? Dişler için tatlı yemek veya içmek bir sorundur. Şekerli maddeler dişlerinize zarar vererek hassasiyete yatkın hale getirebilir. Sık sık şeker yerseniz ve düzenli ağız hijyeni uygulamazsanız dişlerinizde ve diş etlerinizde hasar meydana gelebilir. Bunların tümü şekere aşırı duyarlı olan kişilerin yanı sıra ısı veya soğuk gibi diğer hislere de katkıda bulunabilir. Sert şekerler ve bazı şuruplar, özellikle öksürük şurupları, emilen şekerler ağızda uzun süre kalarak dişler için asit banyosu oluşturur. Sakızlı veya yapışkan tatlılar, sakızlı şekerler, krema, kuru meyve ve bal dişlere yapışarak bakterilerin büyümesi için bolca ortam sağlar. Portakal suyu en kötü suçlu gibi görünmeyebilir. Ancak portakal suyunun şekeri ve doğal sitrik asit içeriği yüksektir ve bu da dişleri daha da aşındırabilir. Asitli alkolsüz içecekler, kolalar ve diğer gazlı içecekler sadece şekerle dolu değildir. Aynı zamanda asitlidirler. Dişlerin zarar görmesi şekere karşı duyarlılığın artmasına neden olabilir. Bunun birkaç nedeni vardır. Mine kaybı. Şekerli yiyecekler ve içecekler mayalanabilir karbonhidratlar içerir. Mayalanabilir karbonhidratlar ağızda yaşayan zararlı bakterilerle karşılaştığında asit üretir. Asit durulanmadığı veya fırçalanmadığı sürece diş minesinden mineralleri uzaklaştırarak erozyona neden olur. Diş minesi kaybı dişleri daha savunmasız ve uyaranlara karşı daha duyarlı hale getirir. Tükürük, mineralleri diş minesine geri kazandırmaya yardımcı olan mineraller içerir. Ancak çikolata, şeker gibi tatlıları sürekli atıştırırsanız, tükürüğünüzün diş minesinin ihtiyaç duyduğu mineralleri yenileme şansını azaltırsınız. Diş çürüğü. Ağzınızdaki şekerle beslenen bakteriler dişlerde ve diş etlerinin altında oluşan plak adı verilen yapışkan bir filme neden olur. Mine aşındığında bakteri ve asit dişlere girerek içerideki yumuşak dentine ulaşır. Bakteriler ve toksinler çürüklere yol açar. Çürükler diş minesindeki boşluklar olarak başlar. Doldurulmazlarsa daha genişler ve derinleşirler. Şekerli yiyecekler, sıvılar, asit ve bakterilerin tümü bir boşluğa girerek ani ağrıya neden olabilir. Diş beyazlatma tedavileri. Diş beyazlatıcılar lekeleri açmak için bazı maddeler kullanır. Bu dişlerde geçici olarak hassasiyete neden olabilir. Diş beyazlatma yapılırken en önemli konu diş hekiminizin kontrolü altında uygulanmasıdır.
Tatlı yerken diş ağrısı nasıl hissettirir? Hassas veya hasarlı dişleriniz varsa tatlı yemek ağzınızda ve yüzünüzde çeşitli hislerin oluşmasına neden olabilir. Bu hisler karıncalanma, ağrıyan, keskin bıçak saplanır gibi bir his, yoğun ağrı, sinüslerinizde, gözlerinizde veya yüzünüzün yanında ağrı. Hassas dişleriniz veya minör diş minesi kaybınız varsa bu sorunları gidermek için tasarlanmış bir diş macunu kullanmak yardımcı olabilir. Diş macunlarının içindeki florür gibi maddeler diş minesinin belli bir miktara kadar kendisini tamir etmesini sağlar. Çürükleriniz varsa onları doldurmak hassasiyeti ortadan kaldırmak için en önemli adımdır. Çürükler bazen normalden daha fazla ilerlemişse de bu durumda kanal tedavisi de gerekebilir. Diş beyazlatma sonrası hassasiyet genellikle geçicidir. Birkaç gün tatlıların yanı sıra sıcak ve soğuk içeceklerden kaçınmak tek gereken şey olabilir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.